Kıymetli misafirler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5 adımda sevilmeyen insan olmayı nasıl başarabiliriz konusu üzerinde duracağım. Bir hikayeyle başlamak istiyorum. 2. Mahmut döneminin çok sevilen devlet ticarinden biri varmış. Mehmet Said Halet Efendi. O kadar çok sevilir, o kadar çok sevilirmiş ki yüzlerce insanın işinden edilmesine neden olmuş. Yüzlerce insanın ta Fizan çöllerine kadar sürülmesine neden olmuş. Ve bir gün gelir o da ölmüş ve şair Vecdi halkın duygularına tercüman olacak şekilde şu dizeleri yazmış. Ne kendi etti rahat, ne ehline verdi huzur, yıkıldı gitti dünyadan Mehmet Efendi, dayansın ehli kubur. Eğer siz de Halet Efendi gibi çevrenizde çok sevilen bir insan olmak istiyorsanız kaleminizi kağıda hazırlayın. 5 maddede nasıl çok sevilen bir insan olursunuz onun üzerinde durmak istiyorum. 1. Eleştirin, eksik arayın ve insanların kusurlarını bulun. Bu çok önemlidir. Eğer insanlarla tartışırken eleştirirseniz onları, onların kusurlarını bulursanız çok sevilen bir insan olursunuz. Ve şöyle yapın sevgili dostlar, tartışırken konuya değil de kişinin kendi eksikliklerine, şahsına odaklanın. Bu çok daha güzel olur. Konuyu bir tarafa bırakın, şahısla tartışın, şahsın eksikliklerini, hatalarını, kusurlarını yüzüne vurmaya çalışın ve olumlu yönlerini değil, olumsuz yönlerine odaklanın, çok sevilirsiniz. Mesela bir arkadaşım anlatmıştı. Evde hanımı el açması bir börek yapmış. Yerken arkadaşı diyor ki ya demiş, baya kalın olmuş bu demiş ya. Keşke hazır alsaydım falan. Bu cümleyi kurar kurmaz diyor elimdeki diyor tabakları da aldı ve ben 2 seneden beri evde börek bile yiyemiyorum. Siz de böyle yapın, devamlı eleştirin. İkinci madde sevgili dostlar, hep akıl veren insan olun. Konunun uzmanı sizsiniz. En bilgili sizsiniz. Bu konuda çok kitap okudunuz. Siyaseti çok iyi biliyorsunuz. Dini çok iyi biliyorsunuz. Ekonomiyi en iyi siz yönetirsiniz. Hele futbol takımlarını aman Allah'ım başına siz gelseniz milli takım dünya şampiyonu olur. Unutmayın, durmadan nasihat verin insanlara. Her konuda ama her konuda insanlara akıl verin, fikir verin. Böylece çok daha fazla sevinirsiniz. 3.
İnsanlarla konuşurken ara sıra, bakın sevilmek için insanlarla konuşurken ara sıra öyle onlara dokunacak hakaretvari sözler kullanın. Gerizekalı deyin. Ondan sonra embesil deyin. Sonra insanlara oğlum siz aptal mısınız, salak mısınız deyin ya. Ders anlatırken anlamıyorlarsa çocuğum sen özürlü müsün ya, kaç defa anlatacağım gibi şeyler söylerseniz çok sevilirsiniz. Bir gün öğretmenler, şube öğretmenler toplantısında gelen eğitimci arkadaş dedi ki, yıllar öncesinden sizi çok rahatsız eden bir anısı olan var mı? Bir öğretmen arkadaşımız kalktı, dedi ki hocam matematik dersindeydik. Öğretmen konuyu 3 kere anlattı. Fakat ben yine de parmak kaldırdım ve anlamadığımı söyleyince öğretmen dedi ki sen zaten bunu anlayamazsın. Fakat anladığının anlayamayacağını da anlayamazsın. Sen öyle bir şeysin kızım, hiç kendine dert etme dedi ve şunu söyledi. Her ağaçtan mobilya olmaz. Siz de çocuklarınıza, öğrencilerinize ya da çevredeki insanlara deyin ki her ağaçtan mobilya olmaz. Midilliyi yarış atlarında koşturamazsınız deyin. Midilli başka, Arap atı başka, İngiliz atı başka deyin. Bunu söylerseniz çok sevinirsiniz. Dördüncüsü de sevgili dostlar, şöyle 4 diyelim. İkiyüzlü olun, riyakar olun. Olduğunuz gibi görünmeyin, göründüğünüz gibi olmayın. Bir insanın yanına gittiği zaman ona ağlım, balım, peteğim, güzelim deyin. Güzel söyler söyleyin. Arkasından atın tutun. İşte o zaman çok sevilirsiniz. Sonra ne yapın biliyor musunuz? İyi rol yapın. İyi rol yapın. Ayrılınca arkasından onun eksiklerini, hatalarını başkalarına söylemekten asla ve asla imtina etmeyin. İkiyüzlü olun, riyakar olun, bunu başarın, yalanı bol bol kullanın. Bakın ne kadar çok sevileceksiniz. Beşinci olarak da sevgili dostlar, ben merkezli düşünün. Evrenin merkezinde siz varsınız. Öyle ya, siz kainatın en değerli insanısınız. Siz olmayınca eğitim olmaz. Bakın, siz olmayınca sağlık sistemi çöker. Siz olmayınca ekonomi batar. Siz olmayınca futbol maçları eksik kalır. Siz olmayınca başarı olmaz. Ve şunu da düşünün. Hizmet etmeyi değil, kendinize hizmet ettirmeyi düşünün. İşte o zaman çok sevilirsiniz. Çünkü siz bu dünyanın medarı iftiharısınız. Size hizmet edilmeyecek de kime hizmet edilecek? Bunu asla ve asla unutmayın. Ve şu da var.
Arkadaş toplantılarınızda, gezmelerde hep size bir şeyler ısmarlarsınız. Siz hiçbir zaman başkalarına bir şey ısmarlamayın. Kimseye yardımcı olmayın, onlar size yardımcı olsunlar. Öyle ya, siz çok önemli bir insansınız. Bilgilisiniz ve kültürlüsünüz. İşte bunları yaparsanız çok sevilirsiniz. Yine size bir anımla veda etmek istiyorum. Bir arkadaşımız dedi ki biz dedi dışarıda çiğ köfte yeriz. Zaman zaman güzel yerlere gideriz, çiğ köfte yeriz. Bayağı da masraf oluyor. Dedi ki bugün çiğ köfteyi bizim evde yapacağız. Tamam dedik, hay hay size gidelim. Gittik, çiğ köftelerimizi yedik, muhabbetimizi ettik, konuştuk. Sonra dedi ki arkadaşlar hadi herkes 10'ar lira versin. Ne oldu? Masrafı bölüşüyoruz. Herkesten 10'ar lira topladı. Ve biz bu arkadaşın evine gitmeyi bundan dolayı çok seviyoruz. Kendisine müteşekkiriz. Bize ısmarladıkları için çok teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.